Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Shelly ile yargı dağıtacağım. Zaten mod da tam Shelly'ye göre. O yüzden hemen şu çalılar. Burası boş galiba. Önce bir süperimi doldurayım. Hemen şu. Şurada bir. Hemen şunları hemen alayım. Hemen şu kutuları toplayayım. Yükleri alayım. Çalıya kimse gelemiyor zaten. Ama birazdan beş yüklü oldum arkadaşlar. Hemen süperime de doldurursam iyice şurada durmalıyım. Çünkü hani gelen giden falan var mı? Onu görmem lazım. Boss geliyor. Yani boss nerede? Boss. Boss birinin peşinde. Bakalım. Crow'un peşindeymiş. Crow'u El Primo kesti. Bu El Primo. Aynen biraz süperimi doldurmak için şey yap, sıktım. Şimdi ikisini de alacağım arkadaşlar. Hoppa. on yüklü oldum. Beni artık daha kimse alamaz. Erken mi konuştum? Crow orada koruma kalkanını etkinleştirdi. O yüzden ama çok güzeldi yani. İkinci olduk yine de. Bakalım bu el. Ortaya alırsam zaten oyun benimdir. Rosa falan var. Ortayı alayım derken Bibi çıktı geldi ya. Bibiler zaten çok tehlikeli. Enseye şaplak. Süperimi hemen doldurmam lazım. İyi, süperimiz az kaldı. Ama bir yüklüyüz. Bir şey olmaz. Süperim geldi. Çok şükür. Adamın içindeyken şeyle vurursak zaten süper çabuk dolar. Bakacağız yani. Biraz alan daralmalı. Şurada boss kesiyorlar.
Benim buraya girmem lazım da Bibi en son vardı Bibi. Bibiler çok tehlikeli yani. Birinci olmamı ya da ikinci olmamı engelleyebilirler. Gel buraya. İkisi de takımlar. Ama iki ta ikisini de öldüremem yani, ikisi takım olmuşlar. Beşinci olduk yani. Kötü. Ama kupalar da yani yedi yüz kupalar falan, yedi yüz yedi yüz elli kupalar. Bakalım buralarda kimse yoksa. Aynen. Şuraya bir Leon var. Tara geldi. Tara. Tara şeyi açtı yani. Her çalının her tarafını görebiliyor. Shelly'e. Tam Leon'u alıyordum ya. Abi ben süper dolup süperimi doldurup çalların içine girip yargı atacağım. Başka çözüm yok. Ortaya alırsam çok iyi olur da. Bibi falan geliyor ya. Tara, Bibi. Bunlar izin vermiyor. Ah, Shelly var zaten ya. Shelly içeri gitti mi? Yok. Şurada bir Shelly var. Ya ben onu alacağım. Shelly bayağı bir Shelly varmış. üç dört Shelly varmış. Yani bu el işimiz zor ya. Shelly'lerle. Şu sekiz bit de peşime bırakmadı. Gel gel yakınlarıma gel. Gel de sen süperle içinden geçeyim.
Gel buraya bakayım. Vay vay kurnaza bakın he. Kaçmam lazım. Boss geliyor. Boss beni peşime vermemesi lazım. Şurada bir Poco varmış. sekiz bit. Ben çalıya gireyim en iyisi. Şansıma ya. sekiz yüklü Shelly ya. sekiz yüklü Shelly. Süperim açık olsaydı zaten. İşi bitmişti ama. Süperim açık değildi. Şanslıydın Shelly. Şurada bir Nita var, Nita. Süperimi doldurmam lazım Nita'yla. Belli oldu, Nita ile süperimi dolduramayacağım. Şurada ne var? Şurada bir bul var. Oha. Emz ne yaptın sen Emz? En iyisi bir savaş topuna girelim ya. İyi yani yargı dağıttığımız zamanlar da oldu da. Takım arkadaşımız falan. Bakalım savaş topu nasıl olacak. yedi yüz kupalar falan çok zor yani. Hemen işimizi kolaylaştırdı süper. Süper adamları sersemlettirmek için attım zaten. Hep sersemleşti. Sersemler. Yani böyle dondurma bizi. Dondurma. Ayıyı dondursaydı. Aynen Frank böyle Frank. Frank kardeş böyle. Frank kardeş böyle. Aynen kardeş. Böyle ya. Reis böyle. Aynen. İyi bir ekibe denk geldik. Frank falan süper oynuyorlar. Böyle devam.
Oo. Karşıda Brock falan var. Ama bizde de Bibi var, Bibi. Kestim. Ne yaptın ya sen? Şimdi gol atmıştık ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben hemen şurada bir süper doldurmaya başlayayım en iyisi. Beni kesti ya Carl kazmasıyla. Aa, gol yemişiz. <clears throat> Şu kötü oynuyor ya. Carl. Hem gol kaçırdı hem de rakip takımdaki Carl iyi oynuyor. Nereye? Brock'u öldürdüm de Carl falan geldi yani. Colt geldi. Gel buraya. Abi Carl'ı böyle öldüreceksin ya sen. Böyle. Öldürdüm de adam. Bizim Carl kötüydü ya. Çok kötüydü Carl. Rakip takımdaki zaten süperdi. Carl çık oyundan. Aynen Carl çıktı bakayım. O Frank'li takım çok iyiydi. Düşük kupa. Bizim şey Bibi zaten. Bakalım iyi mi oynuyor. Hemen yetiştim. Şu taraftan siz gidin aynen. Ben de o taraftan. Esiriz ya sanki buraya. Hayırdır ya. Kimsiniz lan siz? Şimdi Darly gelecek kesin. Aferin ya sana. Kırıl şuraya. Kır kır kır. Süperim gelsin bakayım ben. Burada neler yapıyorum bunlara, neler. At bana, at bana, at bana. Abi nereye at? Tamam, bir şey olmaz. Aynen şöyle ya. Abi bu kadar ya. Aynen. Hemen ikinci golü de atalım. Gol atmalarını zaten engelliyoruz aynen. Allah'tan şuraya kırmadım diyecektim. Aynen reis. Aynen. Maçın yıldızı kesin benim, yıldız oyuncusu. Bir çıktı. Helal olsun bir.
B ile Bro çıktı. Frank ve Bibi geldi. Bibi. Çoğu zaman Bibi geldi ya. Takıma Frank. Bakalım Frank'i. Oo, karşı takımda Max var gene. Darry'lerden çektiğim ne ya? Rico gelmiş bu el. Rico. Rico ile hiç oynamamıştık yani. Şimdiye kadar Rico ile oynamamıştık. Bakalım Rico. Rico max, max level değil zaten. Abi Darryl şey neydi? İçinizden geçti ya. Yapacağınız bu kadar ya. Şöyle aynen. Bundan basit yok ya. Aferin Frank. Dağıtman lazım kardeş sen. Uzakçı falan da şey yok yani. Gel şuraya, sen çok oynadın. Sen de gel buraya. At hemen at. Aynen ya, hepsi bu kadar. Max yetiş. O kadar da hızlı değilsin Max. Senden hızlısı mezarda. Ama yetişemezsin o topa. Bizimle kolay kolay kimse baş edemez ya. Rico ya. Rico'lardan Rico'lar geliyor. Aha Bibi karşıda bu sefer. Bibi Bibi. İşim bitti sen reis. Tara var. Abi ne yaptın ya? Süperini boşa attın ya. Dynamike da boş yere atış yapıyor. Benim şimdi hemen olaya bir el atmam ve durumu bir sıfır yapmam lazım. Yakala şimdi sen. Aynen. Benim hemen bir şeyler yapmam lazım. Gel buraya. Çok güzel. Ay bana atmayacağım, bana atmayacağım. Aynen aynen. Darryl helal olsun ya. Rico'yu mahvettin. Aynen kardeşler böyle ya. Ha bu arada videoya like atmadıysanız like atın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Unutabilirsiniz ya, insanlık hali. Bak görüyorsunuz nasıl yargı dağıtıyoruz. Lütfen abone olun. Bibi, Bibi ne yaptın Bibi? Sıkıntı yok arkadaşlar ya. Maç bizim. Şimdi şu Dynamike sıkıştırıyor Tara. Yetiştim. Darryl öldürmen lazım Darryl artık. Darryl öldürmen lazım. Abi geliyorlar.
Adam ne yaptı ya? Rico dağıttı ortalığı. Tara Tara hemen. Tara'nın süperi çok etkili ya. Maalesef maalesef. Hemen süperimi kullandım da adam attı ya. Hadi bakalım ya. Düzgün oynayın arkadaşlar ya. Düzgün. Tik'le Rico geldi bakalım. Yani büyük görev bende. Aynen reis, gel böyle gel. Kestik ya. Tik öldür onu Tik. Ne yaptın ya Tik? Rico gerçekten yargı dağıtıyor ya. Max level Rico'ya bayılırım ya. Gel buraya sen. Gel Shelly. Shelly sen alsın bakayım. <laughs> Adam arda arda can bastı. Max geldi. Orası iyice karıştı ve gol yedik. Niye böyle oldu ya anlamıyorum. Anlam veremiyorum. Abi ortalığın içinden de geçtim ama Rico da gerçekten süper oynuyor da bizi engelleyen bir şey var ya kesin. Yani şuradan şöyle, of ne goldü ya. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz yani like atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hatırlatayım dedim. Aynen Rico Rico darla darla darla. Süperi yanlış yere attım ya. Şuraya atsaydım bari, şu rakip takımın orayı da atsaydım. Çok güzel oldu ama sıkıntı yok ya. Shelly bu. Süper çabuk dolan bir karakter. Atayım bari şunu şuraya. Atamadım ya. Hemen süperini kullan Rico. Rico, Rico, Rico. Yemeyin kardeş, yemeyin. Yemeyin ya. Yemeyin ya. Yemeyin. Rico ne yaptın Rico? Rico ne yaptın Rico? Bu el El Primo ile Dynamike geldi. Dynamike Max değil. Aynen şurada bir Brock'la Bibi var. Bibi. Bakalım Bibi'liğini nasıl kullanacak. Bibi'liğini. Brock kesti yani. Dağıt orayı Dyna. Aferin Primo.
Aynen böyle reis. Şimdi bunları nasıl keseceğim yani gizli. Shelly ne yaptın Shelly? Gel reis gel gel gel. Aynen böyle ya. Süper'i kullanamadım ya. Parçalayacaktım orayı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Broşka nerede ya Broşka? Gel bakayım. Şu Broşka tek atacağım ya, süperle tek atacağım. O Broşka'nın içinden geçeceğim. Derken <laughs> Shelly içimden geçti. Ama bir şey olmaz ya. Hemen yeme Dyna Dyna. Dynamite ne yaptın reis, süperini atsaydın ya. Bir şey olmaz ya, durum daha eşit. Bir gol atan kazanır. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Broşk'u da kestim bu arada. Aynen at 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 hemen Primo Primo. Bibi. Bibi ne yaptın Bibi? Bibi enseye şaplak attı ya Primo'nun. Gerçekten Bibi'ye bayılıyorum bu arada. Ama rakip. Rakiptensin Bibi'ye. Primo'yu harcadı ya bu el. Hem de bayağı harcadı. Shelly. Süperimi doldurmalıydım. Aynen. Mükemmel bir gol attım işte bu ya. Sahnedeyim yine. Arkadaşlar burada videoyu bitireceğim. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.